iki bin yirmi altı Fiat Egea Cross, Türkiye pazarında uzun süredir güçlü bir konuma sahip olan Egea ailesinin en güncel ve modern yorumunu temsil eden bir model olarak karşımıza çıkıyor. Bu yeni nesil tasarım, hem şehir içi kullanıma uygun pratik bir yapı sunuyor, hem de S U V esintili detaylarla daha güçlü ve daha iddialı bir görüntü oluşturuyor. Fiat'ın Türkiye'deki kullanıcı kitlesini yakından analiz ederek geliştirdiği bu model, özellikle geniş aileler, ekonomik kullanım arayanlar ve yerden yüksek yapıyı tercih eden sürücüler için oldukça cazip özellikler sunuyor. iki bin yirmi altı yılı için yenilenen tasarım çizgileri, güncellenmiş motor seçenekleri, artırılmış güvenlik teknolojileri ve daha gelişmiş multimedya sistemi sayesinde Egea Cross sınıfının en iddialı adaylarından biri haline geliyor. Aracın dış tasarımında ilk dikkat çeken detay daha kaslı çamurluk yapıları, daha modern L E D aydınlatmalar ve yenilenen panjur tasarımı oluyor. Bu yeni panjur yapısı hem aerodinamik verimliliği artırıyor, hem de sportif bir duruş sergiliyor. Gövde hattında kullanılan daha keskin çizgiler aracın olduğundan daha heybetli görünmesine katkı sağlıyor. Ayrıca yenilenen on yedi ve on sekiz inç jant seçenekleri de bu etkileyici duruşu destekliyor. Yerden yüksek yapının artırılması sayesinde sürücüler özellikle bozuk yol koşullarında ve şehir dışı kullanımlarda daha konforlu bir sürüş deneyimi elde edebiliyor. Fiat'ın bu modelde en çok önem verdiği detaylardan biri de aerodinamik ve dayanıklılığı bir arada sunan dış kaplama malzemeleri oluyor. Böylece araç uzun yıllar boyunca dış etkenlere karşı daha dirençli hale geliyor. İç tasarıma geçtiğimizde iki bin yirmi altı Fiat Egea Cross'un modern kullanım ihtiyaçlarına fazlasıyla yanıt verdiğini görüyoruz. Kokpit bölümü daha geniş bir dijital gösterge paneli, yüksek çözünürlüklü multimedya ekranı ve ergonomik yerleştirilmiş fiziksel tuşlarla hem pratik hem de modern bir kullanım sunuyor. Multimedya sisteminde Apple CarPlay ve Android Auto desteği standart olarak bulunuyor. Ayrıca güncellem.